Sinem, Enji, Nursel, Eylül'ün pası ceza alanında Enji kaleciyle karşı karşıya. Kaleci Çimen kalesini terk etti. Topu kontrol edemedi ama dışarı gönderdi. Bu arada ciddi bir müdahale var. Hemen gönderin diyorlar. Enji ile ikili mücadele. Umarız ciddi bir rahatsızlık yoktur. Enji ile mücadelesinde kaleci Çimen. Enji tam hamle yaptığı anda Çimen topu uzaklaştırmak isterken çarpıştılar. Pozisyonu yavaşlatılmış gösterimde bir kez daha izliyoruz.
Bayılıp düşüyordu.
Evet, bayılıp düştü bilgisi geldi arkadaşlarımızdan değerli futbol severler. Umarız bilinci yerindedir. Ciddi bir rahatsızlığı yoktur. Kaleci Çimen'in. Şırnak Belediye Gücü'nün başarısı için ter döken genç bir isim. Enji ile girdi ikili mücadelede. Baygınlık geçirdi. İki takımın teknik adamları, yöneticiler, herkes Çimen'in başında. Enji ile bir ikili mücadele sonrası çarpışma anında baygınlık geçiriyor. Umarız bilinci yerine gelir ve oyuna devam eder. Hala tedavisi devam ediyor.
Evet, hala Çimen'in mücadelesi. Ambulans çağırıyorlar sanıyorum. Evet, ambulans gelecek sevgili seyirciler. İnşallah ciddi bir rahatsızlığı yoktur genç kalecimizin. 5 dakika önce Sinem'in arapasına hareketlenen Enji ile talihsiz bir an bir çarpışma gerçekleşti kaleci Çimen arasında ve Çimen ambulansla hastaneye kaldırılacak. Umarım bilinci yerindedir. Ciddi bir rahatsızlığı bulunmamasını, sağlık durumunun iyi olmasını Allah'tan diliyoruz. Gencecik bir isim. Evet, görebildiğimiz kadarıyla ambulans stadın dışından yavaş yavaş hareket halinde. Evet, saha içine doğru geliyor. Ambulans saha içine giriyor değerli futbol severler. Hızlı bir şekilde. Maçın 65. dakikasında Enji ile çarpışma sonrası baygınlık geçirdi kaleci Çimen. Şimdi ambulans hastaneye kaldırılıyor. Umarım bilinci yerindedir. Ciddi bir rahatsızlığı yoktur. Sedye hazırlandı.
Sedye ile ambulansa konularak hastaneye götürülecek Enji. Enji ile ikili mücadelede çarpışma sonrası rahatsızlık geçiren genç kaleci Çimen. Futbolun doğası gereği maalesef bu tür olumsuz olaylarla karşılaşabiliyoruz. Değerli futbol severler. Ekranları başında bizimle yeni buluşan Bornova Hitabspor izleyicileri için bir kez daha anımsatalım. Maçın 65. dakikasında orta alandan Sinem'in gönderdiği uzun pasa hareketlenen Enji ile Şırnak Belediyegücü kalecisi Çimen çarpıştı ve Çimen baygınlık geçirdi. Şimdi ambulansla hastaneye kaldırılıyor. Umarız genç kardeşimizin ciddi bir rahatsızlığı yoktur. Sağlığına kavuşur bir an önce. Yaklaşık 8 dakikadır oyun bu rahatsızlık nedeniyle oynanmadı değerli futbol severler. Tabii ki insan sağlığı her şeyin önünde. Centilmence geçen bir mücadelede talihsiz bir an, bir çarpışma anı. Enji ile Çimen'in çarpışması sonrası Çimen şimdi ambulansla hastaneye kaldırılıyor. Ambulans, umarız ciddi bir rahatsızlığı yoktur genç kardeşimizin. Evet, ambulans hareketle futbol sahasından uzaklaşıyor değerli izleyiciler. Ekranlara geliyor siz de gördüğünüz gibi. Muhtemelen en yakın hastane olan Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne doğru gidiyor Çimen. Umarız ciddi bir rahatsızlığı yoktur genç kardeşimizin.